Arkadaşlar, benim adım Arda. Hep bugün sizlere Minecraft skin nasıl indirilir onu göstereceğim. İslenmişim. Play Store'a gidiyoruz. Arkada da Resul Dindar yağarsa yağmur yağar. Google Play'de gelirse yarın gelir. Bunun şarkılarına hastayım ben arkadaşlar. Şimdi ben zaten iyi islenmişim. Şimdi Google Play'e giriyoruz. Minecraft Skins yazalım şöyle. Minecraft Skins diyoruz ve hmm, nerede benim skinlerim? Minecraft skin. Bu değil arkadaşlar. Başka bir yerde ben... Ah! Şunu arkadaşlar. Skins for Minecraft Pocket olmuş. Yanlış yazmışım. İşte P C, şarkıcı P C, Kaptan Sparklez, Team Wizard. Ben bir ara şunu indir dedim arkadaşlar. Yükle. Şimdi yeni size yeni indireceğim bir skin göstereceğim. Bunu nasıl kullandığınız, kullanacağınızı göstereceğim. Skin nasıl indirilir onu göstereceğim. Size sorum. Arkadaşlar, abonelerim, arkadaşlarım ya da ne diyeyim bilmiyorum. Size soruyorum. Bütün videolarımda bu şarkı olsun ya da başka bir şarkı. Bunu size soruyorum. Şimdi buraya geliyoruz. Bunlara hiç tıklamıyoruz. Şuradan arama yaparsınız. Şu Metaskins'ten arama yaparsınız. Ama ve size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle Skins'e tıklıyoruz. Sonra Game Skins değil, Most Downloads diyoruz. Most Downloads. Buraya geliyoruz. Ve şimdi size indireceğim skin'i göstereceğim. Nerede benim skinim ya? Herobrine arkadaşlar. Herobrine'in skinini indireceğim. Ama bu değil. Bunu indirmeyeceğim. Benim en sevdiğim skin'i işte. Benim en sevdiğim skin'i şu arkadaşlar. Ve geliyoruz. Hero bir skin seçiyorsunuz işte. Apple diyorsunuz. İniyor bak. Herobrine hoodie is being downloaded. Herobrine hoodie downloaded and is being the applied. Herobrine hoodie is applied now. Go play Minecraft. Yeni skin'e Minecraft'ta demek istiyor.
Arkadaşlar, şu Herobrine'in kız kız arkadaşı. Yani sevgilisi. Yalan değil. Bak Herobrine, Herobrine Girl. Kız olan arkadaşlarımız varsa bu skin'i indirebilirler isterlerse. İki tane Herobrine var nedense. Neyse. Şimdi göstereyim size gelmiş mi gelmemiş mi diye. Büyük ihtimalle gelmiştir. Baştan başlatalım. Şöyle şunu kapatalım. Hungry Shark Layton Mobizen for Samsung'dan çekiyorum ben. Yani Mobizen Samsung olduğu için illa yüklemem gerekiyor Mobizen for Samsung'u. İşte oyun değişimli ayarlara geliyoruz. Şuna tıklıyoruz ve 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 işte karakterimiz. Bu oyundaki skin'in dememiş halindeki Steve. Bu oyun, oyun, oyunun patch'iyle gelmiş olan skinler. Postacı, silahçı, watch. Watch ne demekti? Televizyoncu muydu? Meg, bunu bilmiyorum. Bu kral Victoria. Şu Meg. Hiç bilmiyorum. Queen. Kraliçe herhalde Queen. Aynen kraliçeydi Queen. Jailer bilmiyorum. Woman. Holy Woman. Holy Woman'ı bilmiyorum arkadaşlar. Holy Man. Holy Guard mı bunlar acaba? Şef. İnşaatçı mı? Aynen inşaatçı herhalde. Bat. Şef. Bilmiyorum. Her, şu barman. Şu barmaid. Baron. Baronis. Blacksmith. Şu. Ama siz benim dediğim yerden indirin. Bu patch'te gelen şeyler, skinler çok kötü. Benim hoşuma gitmiyor. Ama siz isterseniz seçebilirsiniz yani. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bugün bir Hunger, Hunger Games videosu gelecek. Ya işi ya tekli. Kendinize iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun. Hoşçakalın.